Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abi Sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in sanırım kanalda ilk videosu olacak.
Ben de Serhat.
Bu 26 Aralık'ta gelir sanırım, İnşallah ben atarsam.
Ay. Oğlum anladık, sus bir de nereye gideceğiz?
Rotaya
Yanımdasın. Rota neresi? Ben burayı bilmiyorum.
düz düz aga düz. Oğlum türbülansı biliyorsun, rotayı bilmiyorsun.
Evet. <laughs> Yapacağınız işe başlayın. Allah. He, burayı biliyorum lan. Gitmece kalmıştık en son burada oynadığımızda.
Az önceki videoda bizdeydi, ne güzel demir settik de bazıları bizi merdivenden aşağı itmekten hoşlanıyor.
Hangi şerefsiz lan o?
Hangi <laughs> ya? Ya vurma vurma.
Kimdi o? Görüştüğü helikoptere çıkak soldaki.
Ya oğlum helikopterde ne var? Hiçbir şey yok helikopterde. Gel. Şu rotada bir setimizi bulalım. Sonra gideriz Diamond kılıç falan yapmaya.
Double var mı burada? Niye?
Yapmamışlar.
Admin'e söyle yarın yapsınlar. İsmimi ver.
Tamam abi.
Yaparlar.
<laughs> Tamam abi. Arkadaşlar bugünkü konumuz kanaldaki video düzeni gibi bir şey herhalde. Biraz gelişelim, konuşmaya başlayacağım. Serhat da birazdan konuşur zaten. Şöyle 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 şöyle. Aga sen şu içeride chest var bak, git onu al.
Tamam bırak bırak.
Oğlum niye koşamadım ben?
Ne oluyor? Burada chest mest yok ki oğlum.
Oğlum bu nasıl bak ya? Şimdi serverdan atacağım ek kullanımı diye.
Eray, Eray burada chest yok. Ha var.
Şeyde var bak, duvarın birinde delik var. Onun içine bak.
O deliğin içine bakıyorum, yok Eray.
Tamam ben geleceğim, bulacağım şunu, vuracağım bir tane ağzına.
Ha varmış, pardon.
Irzını tövbe.
Şey tahta balta çıkardım. Allah yemek attım yanlış.
Ben taş balta atıyorum, al. Gel benimle.
Ya bir dakika dur be. Heh, tamam geliyorum.
Bir dakika şu tank şeyini bir 65 gibi bir şey yapalım da.
Allah. Nerede?
Geçtik mi lan biz onu?
Neyi?
Ha buradaymış.
Çukur.
Yep.
Allah ilk ben gideceğim. Onun adı ne lan? Allah Eray. Lan pit.
<laughs> Bir de chest toplayabiliyorum diye geçiniyor. Şey ben chest plate'im var mı?
Yok. Var.
Var.
Ne atacaktın?
Deri. Gel helikoptere çıkalım hadi.
Bizi fakirler.
Oğlum öbür taraftan şey çıkmadı. Neydi?
Helikopteri bana bırak bari ibne.
Ben çıkamıyorum oraya zaten. Çıkabiliyorsan çık. Gerçi burada şu anda FPS'im düşük.
Nasıl çıkamıyorsun?
Adam gelirse yer bizi Serhat.
<laughs> Ya. Ya karşında şimdi parkurcu olduğu için sorun yok. Bak şimdi bak bak.
Bu ben de niye bu kadar FPS şey yapıyor ya?
Görüyor musun parkur? Bak bak. Bak bak atlayamadım.
Gördük bak. Yalnız bir dakika, chest sesi geldi. Yukarıda adam var. Yukarıda adam var.
Bok var.
Vallahi var.
Oğlum bak vallahi vallahi deme vallahi.
Kur'an çarpsın var.
Kur'an çarpsın da deme.
Aha geliyor hatta. Shift bastı orada.
Hani nerede? Ya oğlum be. Oo ananı kapçı. Bu oğlum?
Gelsin gelsin.
Diamond oğlum ne?
Gelsin. Ebesini tersten gösteririz gelsin ya.
Ya Diamond oğlum bu.
Gel.
Ya oğlum Diamond adam.
Sıkıntı yok.
Ya oğlum ikimizden birisi kesin ölecek ya. Ölmek istemiyoruz. Ananı ya. Hayırdır oğlum?
Adam merdiveni de yaktı.
Ağrı aha.
Ya orada kalacak ya aşağı atlayacak.
<laughs> Bak iyi yaptın ha bunu. Aa bir aa, koyamıyoruz değil mi? Ya ne yaptın diyor. O mu lan o yoksa?
Aynen. <laughs>
Kim lan, top mu lan yoksa bu? Za Emir Sokar. Evet buradan da ünlü oldu Emir.
Emre de buradan selam. Atla aşağı atla ve seni.
Adam geldi Eray, adam geldi.
Ananı. Senin ben ağız ortamını tövbe estağfurullah.
<laughs>
Ağız ortamı ne? Nasıl bir küfürdü ya.
Eray ok mok yok mu oğlum ya? Bu ne? Aa bak adam bize et atmış ne güzel.
Ben attım onu gerizekalı.
Ya zaman sen attıysan. Oğlum domuz atmış at at. Yani bu adam buradan hayatta şey yapmaz.
İnecek abi bana ne, ben de buradan gitme.
İnmez. Bak ya bir yerde pusarız. Adamı orada yakalarız. Enseleriz ya da yok.
Vurdum bir tane. <laughs> Oltayla vurdum ama.
Nasıl Nasıl? Bunu bir aşağı atsak var ya. Üf. Var ya ölümüne ölümüne vurur.
Okum olsaydı var ya şu anda onu aşağı düşürmüştüm de.
Ben gideyim ok bulayım, sen burada kal. Adamı.
Ya okum var, yayım yok yayım. Oğlum beni burada tek keser Serhat, gel şuraya.
Oha bak burada bir sürü chest var.
Şuraya gel Serhat, gitme Serhat.
Chestlere bak.
Bak tek keser.
Lan dur chestler şey yapacağım.
Senin ben adam aşağı atlarsa ölürsem sana bağırırım burada.
Bir dakika. Hayır.
Yay var mı envanterinde bak.
Yok.
Vurmadı.
Oğlum bak biz burada saçma salak bekliyoruz.
Gel ya abi dur.
Bye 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 bye. Dur çantada.
Azıcık aşağı inelim sonra shift basalım. Bastım.
Ben de bastım. O ibne görüyordur bizi ya. Yok görmüyor. Oğlum biz onu nasıl göreceğiz? Aha.
Shift bas shift. Dur bekle bakayım inecek mi?
E basıyorum.
F5'te bakıyorum ben ona.
Nasıl bakıyorsun oğlum F5'te? Ha.
Şu anda oralarda duruyor adam sadece. İnmiyor aşağı.
Hain pusu.
İnat etti, inmiyor aşağı.
Öldürsek var ya süper olur. Tam bir takım çalışması olur.
Lan sen shift'i bırakma da.
9 kişi kaldı.
Ben bu arada etrafa da bakayım da adam adam gelir.
Gelsene yazar oğlum. <clears throat> Benim kılıcım yok yalnız.
Kılıcım mı yok?
Evet. Taş balta var.
Ha, okey. Dedim vuracak bir şeyim yok. Niye shift'i bırak?
Oğlum bu adam burada inmez. Ama inerse
Abi inecek. İnerse hayatı kayacak.
kaçar ama bilmiyorum. İçimizden birisini öldürme şansı var yüksek.
Oğlum in aşağı hadi ya. Ne inat etti adam.
Oğlum adam bizi görüyor.
Ya ben gidiyorum ya.
Ulan burada harbiden gerizekalı gibi şey yaptık durduk.
Salak gibi adamı bekliyoruz ya. Bu chest'e baktın mı?
Hangi chest? Evet. Peki oğlum adam orada değil ki lan, inmiş galiba. Allah yanıyor.
Ya senin ben. Ha, burada chest olması lazım.
Ne çıktı? Bu çıktı.
Bileydim böyle olacağını. Abi bug'a girdim ha. Az çok alıştım bu. Oğlum bir dakika vurma zaten oyunda kafanı.
Aha.
Aha atladı gördüm.
Abi.
Atladığını ben de gördüm.
Orada. Değil mi? Eray, Eray, Eray.
Abi lag var, çıkamıyorum yukarı.
Eray. Burada. Burada.
Kes onu, kes onu.
Diamond yere atmıştı. Burada. Eray vur. Vur. Vur kardeş. Vur. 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 Oo.
GG.
Oo. Takım oyunu böyle olur kardeşim.
GG çok güzel. Ben biraz oyun kasmasıyla vuramadım ama sen bana da bir şeyler atarsın inşallah abi.
Burnum açıldı lan.
Adamı kesince adam burnu açtı.
Vallahi. Oğlum hastalığım geçti. <laughs> Üf.
Yere çöp atma oğlum, adam gibi şeyler at.
Tam bir hardcore hardcore.
Diamond kılıç sende değil mi? Ben çünkü vuramıyorum, sende kalsın.
Oğlum çok kötü mü lan senin şey? Video.
14 FPS düşük.
Oğlum çok mu kasıyor? O zaman çok kötü olur oğlum.
Yok yok, çok kasmıyor lan, şu an vurabiliyorum çok güzel.
Tamam hadi ne yapacağız şimdi?
Bilmem, bana set atmayacak mısın?
Yemek, yemek, yemek. Oğlum ne seti lan? Üstüme bak.
Yemeğim yok.
Pushed.
Ne güzel setim var, bana yemek at. Ha işte çiğ atıyor <laughs> utanmaz ya.
Çiğ oğlum azıcık.
Beynin açılır diyorsun.
Tamam, bize diamond varken ölmeyiz kolay. Ne var orada?
Baş.
Bok. Bok çıktı. İnsan bir yemeği alır. Hem açım.
Kaç tane diamond var sende?
Sıfır.
Envanterine iyi bak.
Oğlum yok lan diamond diamond. Adamdan düşmedi diamond. Sende şey yok mu? Demir.
Bir tane diamond, bir tane demir, bir tane.
Hop, adam mı gördüm sana?
Gel köye gidelim de. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bir video kesintisi oldu, neden bilmiyorum. Allah Allah, acaba şey olmadı mı ya?
Bir de onu birleştireceksin.
Birleştirme sıkıntı değil.
Sıkıntı.
Önemli olan bu akşam atabilmek.
Bu akşamdan koy sabaha kadar atar.
İnşallah. Evet, Deathmatch video çıktı.
Yarın marın video falan atayım deme. Deathmatch mi? Aa, 4 kişi zaten, ikisi biziz. 2 kişi kalıyor geri. Şimdi adamlar demir set şeydir. Diamond'dır. Full. Her türlü. Görürsünler şimdi. Vallahi çok saçma olacak ama. Neyse hadi bakalım.
Deathmatch'te kazanmayı beklemiyorum bu FPS'te zaten. Görüyorsunuz şu anda 10 FPS.
Oğlum ben de kazanmayı bekliyorum.
Bandicam'in çok sıkıntısı var şu anda, neden bilmiyorum.
Ben o kadar iyi oynayamıyorum zaten.
Şimdi Deathmatch'e geçeceğimiz için şunu şöyle bir 5 FPS. Şunu da 50'ye düşürelim.
Eray.
Ve yavaştan rahat, inşallah rahatlamaya başlar.
Ya İkimizden birisi kazanırsa.
Ya da direkt 2'ye düşüreyim ki şunu da 30'a tamamla. Ki FPS'im daha düzgün olsun, bir dakika bakayım. Evet, daha şu an daha iyi. Biraz daha iyi. 20 FPS'e çıkıyor.
Haydi bismillah.
Direkt
Adamlar nasıl çok merak ediyorum. Hop.
bende hiçbir şey gözükmüyor şu anda.
Oo, Eray sol tarafıma bak. Anasını satayım bu ne?
Bende adamlar tam gözükmüyor şu anda. Şu yemeği yiyeyim.
Anasını. Eray full iron şey var. Diamond.
Aga laga giriyorum sürekli. Şurada bir adam var, bir dakika. Ananı.
Dur onu biz alalım.
Lan lan lan. Oyun kastanız.
Onu ben aldım. Eray ikimiz diamond diye dalarsak belki alabilir, şansımız olabilir.
Yes.
İbne sağlam vuruyor lan. Bu ne?
Tersten girip dalalım mı?
Oğlum piç tövbe. Acayip vuruyor.
Kılıçla bir tane vurdum da canım az aga ya.
Eray ben de öldüm.
Öldün mü?
Allah ya öldüm. Oğlum dal lan dal dal.
Kazandım oyunu.
Siktir.
GG. Evet arkadaşlar, bir dahaki <laughs> videolarda görüşmek üzere.
Oha harbi mi? Ulan şansa gel.
Like ve yorum atmayı unutmayın.
İşte bu be.
Gördüğünüz gibi şanslı oyunu kazandım. Hoşça kalın. Bay bay.